Bir kez geldin bu yalan dünyaya, bir daha gelemeyeceksin, sakın unutma. Aklını başına al, emrolunduğun gibi yaşa, kabire girince anlarsın, zaman bol orada. Sonsuz hayata, ahirete de bir kez gireceksin. Yaşantından bir bir hesaba çekileceksin. Pişman olsan da asla geri dönemeyeceksin. Mizanda yüzebilecek kadar ter dökeceksin. Aldığın nefesin bile tartıldığını göreceksin. Keşke dünyaya geri dönebilsem diyeceksin. Alnımı secdeden kaldırmam diye izin isteyeceksin. Sana o fırsat verilmişti. Asla bir daha göremeyeceksin. Bunları duyduğun halde değişmeyecek misin hala? Daha gençsin diye kandırıyor şeytan seni galiba. Görmüyor musun gidenleri her gün ahiret yurduna? İhtiyar mı sence gidenlerin hepsi oraya? Tövbe et geçmişine, başla yeni bir güne. Fırsat varken yaratana kul olmayı dene. Azrail gelince fırsat vermez kimseye. Paşa da olsan, ağa da olsan gireceksin o kabre. Sana bir dost tavsiyesi, iki günün aynı geçirme. Her gününe yeni bir ilim ekle. Ecrini sadece Allah'tan bekle. Mizanda verir sana o misliyle. Nefsimiz değil mi bizi azdıran? Hiç doymak bilmeden dünyaya daldıran. Hiç ölmeyecekmiş gibi boş hayaller peşinde koşturan, peygamberlere bile kalmayan dünya için gece gündüz çalışan. Milyoner ünlülerin akıbetini gördün mü hiç ne hale gelmiş? Çoğu acınacak hale gelmiş, sokakta ölüvermiş. Kimi bir ekmeğe muhtaç kalmış, dileni vermiş. Kimi de o zenginliğe rağmen sadece çocuk maması yiyebilirmiş. Azdıkça azdı insanlık parayı gördükçe. Unuttu Allah'ı zina yapıp içki içtikçe. Hiç Allah demedi başına bela gelmedikçe. Gelen belalardan kimse engel olamaz Allah dilemedikçe. Dinden uzaklaştıkça bela sardı ülkemizi. Sel, yangın mahvetti güzelim ülkemizin ciğerlerini. Bela gelmeden önce tövbe etmeli, yoksa ateşin içindeyken yakma bizi demek fayda vermez ki. Dini sohbetler ya da nasihatler paylaşılmıyor insanlarla. Zaten konu din olunca internette var bir kısıtlama. Ama boş beleş olunca internet bile yayınlıyor bedava. Dava İslam olunca hep engel çıkıyor karşımıza. İnsanlara iyiliği emredip kötülükten alıkoyalım. Dini nasihatları birbirimizle paylaşalım. Sadece cumaden cumaya dini videolar yollamayalım. Allah her şeyin hesabını tek tek soracak, asla unutmayalım.
Osmanlı nasıl kuruldu bilir misiniz? Kur'an'a hürmet edince dünyanın hükümdarlığını verdi Rabbimiz. Asla adaletten ayrılmadı o asil ceddimiz. O yüzden bir mektupla dünyayı titretti dedelerimiz. Yanlış anlamayın öğüt verirken kendi nefsime. Yazmak geldi bunları bir yere. Belki okuyan daha iyi amel eder diye paylaştım eş, dost bildiklerimle.